Herkese merhaba. Bugün sizlerle karpuz kabuğu marmelatı yapacağız. Hemen malzemelerim derince bir tencere. Çünkü sıçrayacağı için her tarafımızı yakıyor. Şöyle soyduğum ve soymadığım karpuz kabuklarım var. Bakın şöyle üç, dört, yaklaşık orta büyüklükte beş adet karpuz kabuğum var. İçlerini aldım. Birazcık da buralarını da bıraktım karpuzlarını. Nasıl kesildiğini göstereyim hemen size. Şöyle. Küçük dilimlere böldüğüm için kesmesi daha kolay. Aynı bal kabağı gibi biraz sert olduğu için sıkıntılı oluyor. O yüzden ufak dilimlere bölersek kabuğumuzu daha kolay kesebiliriz. Şöyle yapalım hemen. Daha rahat. Sadece yeşil kısımlarını alıyoruz kabuğun. Beyaz kısımlarından itibaren kullanacağız. Küçük parçalar halinde kesmeye çalışıyorum. Her yerimize sıçrıyor sert olduğu için. Oldukça kesmesi zor. Şöyle ayırdım. Tekrar şöyle göstereyim size. Ben bu şekilde kalan kabuklarımın da yeşil kısımlarını soyup hemen geliyorum. Evet, kabuklarını aldık, yeşil kısımlarını. Hemen şöyle küp küp şöyle doğrayacağız. Daha kolay pişip ezilebilir hale gelmesi için küçültüyoruz. Bir orta boy karpuz kabuğu beş dilim kadar olabilir. Gördüğünüz gibi bu boyutlarda, tekrar göstereyim. Benim bir orta boy karpuzdu. Fakat isterseniz bir büyük karpuzun yarısı olabilir. Şöyle. Çabuk suyunu salması için şekeriyle beraber ve blenderdan daha hızlı geçirmemiz kolay olur.
Ben hemen doğrayıp geliyorum. Evet, karpuz kabuklarımızı şöyle dilimledim küp küp şeklinde. Bu arada yarım kilo kadar yaklaşık beş büyük dilim karpuzum var. Karpuzlarımızı da kullanacağız. Bunların da çekirdeklerini temizleyip aynı şekilde böyle küp küp doğrayacağız. Ama önce doğradığımız, tencereye almış olduğumuz karpuz kabuklarımızı şekerini ilave edelim. Biz bu karpuzlarımızı doğrarken kabuklarımız şekeriyle beraber sulanmaya başlasın. Şöyle iki yüz elli milim kadar su bardağımı toz şekerimi doldurdum. Hemen ikinci bardağımı ilave edeceğim. İsterseniz iki buçuk, isterseniz üç bardak toz şeker kullanabilirsiniz. Ne kadar tatlı yediğinize bağlı. Ben fazla artırmayacağım. Zaten tatlı bir meyve. O yüzden çok fazla şekerin kesmesini istemiyorum. Tadı çok gelsin istemiyorum. Kendi lezzetime göre. Hatta şöyle bu bardağımdan da biraz pay bıraktım. Şöyle ben bunları doğrayana kadar o şekeriyle beraber sulanıp harmanlansın. Tahta spatula kullanıyorum. Bu karpuzlarımı da küp küp doğruyorum. Çekirdeklerinden ayırarak, temizleyerek şöyle ilave edeceğim. Birkaç dakika şekeriyle beraber çok güzel yumuşuyor. Şöyle sulanması için. Ben hemen karpuzlarımı doğrayıp geliyorum. Karpuz dilimlerimi de doğradım. Hemen ilave ediyorum. Şöyle biraz karıştırıyorum. Şekerini iyice alması için. Kendi suyunu salacak biraz sonra. Bakın gördünüz mü ne kadar güzel oldu. Hemen yüksek ateşe alalım. Evet, ateşimizde karamelize olmaya başladı marmelatımız. Şekerini eritiyor. Suyunu da saldı. Bakın çok güzel.
Ben şimdi içine üç adet karanfil atacağım. Aroma vermesi için. Daha blenderdan geçirmeden evvel atıyorum kenara. Blenderdan geçireceğim zaman onları alacağım. Buradan görebilirim. Sadece tadını, böyle aromasını versin diye mis gibi kokusunu salar. Böyle bir on dakika kaynamaya bırakalım. Ondan sonra da tereyağı atacağız içine. Evet, on dakika kadar oldu. Hemen karanfillerimi de almaya başladım. Üçüncüsü de burada. Evet, çıkardım. Mis gibi kokusunu saldı içine. Bakın şöyle iyice karıştıralım. Böyle kaynarken hemen tereyağımızı atalım. Bir tatlı kaşığı yeterli. Sadece kıvam artırması için. Şimdi biraz daha orta ateşe alalım. Yükseğin biraz altında ateşin harareti. Şöyle yağımın erimesini bekliyorum. Ondan sonra bir on beş yirmi dakika kadar daha kaynamaya bırakacağım. Daha sonra blenderdan çekeceğim. Yaklaşık yarım saat oldu. Hemen altını kapatayım ocağımı. Blenderdan geçireceğim marmelatımı. Ben blenderdan geçirip geliyorum. Blenderdan geçirdim. Tekrar ocağımın altını yaktım. Biraz daha kaynayacak. on beş dakika kadar daha. Ben de bu arada bir adet limon sıkacağım. Evet, limonumu sıktım. Bir küçük adet limonumu sıktım. Hemen içine ilave ediyorum. Şöyle bir karıştıralım. Dikkat etmeniz gereken, aynı domates salçası yapar gibi aşırı derecede çok fazla sıçrıyor. O yüzden derin tencereye alırsanız güven altında işleminizi yapabilirsiniz. Biraz daha on dakika kadar daha kaynatalım. Tekrar blenderdan geçireceğiz. Limon suyumuzdan itibaren on dakika kadar daha kaynadı. Gene blenderdan geçirelim tekrardan. Altını kapatıyorum. Karpuz marmelatımız hazır. Karpuz kabuğu marmelatı. Hemen kavanozumu kaynattım. Hijyenik hale getirdim.
Şöyle ben size tabağa da doldurayım, göstereyim. İsterseniz içine çok azıcık kırmızı gıda boyası atıp rengini daha canlı hale getirebilirsiniz. Kavanozumuza doldurduk. Şöyle temizleyelim kapağını, hava almasın. Kaynatmış olduğum kavanoz kapağım var. Vakumlayacağım. Kavanoza neden yapıyoruz? Kavanoza daha uzun süre, konserve şeklinde daha uzun süre bir kış boyunca rahatlıkla yiyebilmeniz için. Ters çeviriyoruz. yirmi dört saat sonra düz çevireceğiz. Böyle de kahvaltılarınızda hemen hazır halde yiyebilirsiniz. Daha çok karpuz dilimini artırırsanız daha kırmızı renge dönüşür. Ama kıvamı biraz daha sulu olur. Nasıl arzu ederseniz afiyet olsun.